Dört adımda Almanya'da şirket kurmak. Merhaba, ben Stahlmann Zeit'tan Burcu. Bugün size Almanya'da şirket kurulumunun dört aşamasını detaylı ama anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışacağım. İlk aşama hazırlık aşaması. Almanya'da şirket kurmaya karar verdiğiniz an hazırlık aşaması başlar ve bu süreç yaklaşık yedi gün sürer. Peki neler yapılıyor? İş yeri adresinin belirlenmesi. İş yerinizin adresini seçmek ilk adımımız. Almanya'da resmi yazışmalar için adres çok önemli. Hazır ofisler tercih edilebilir, bağımsız bir ofis kiralayabilir veya satın alabilirsiniz. Şirket formunun doldurulması. Adres belirlendikten sonra şirketinizin türü, adı ve faaliyet alanları içeren bilgi formu dolduruluyor. Stahlmann Zeit'in uzman avukatları bu aşamada size rehberlik ediyor. Gerekli evrakların hazırlanması. Şirket ortaklarınızın bireysel ya da tüzel kişi olmasına bağlı olarak farklı evraklar gerekiyor. Endişelenmeyin. Tüm hazırlıklar Stahlmann Zeit'in deneyimli ekibi tarafından organize ediliyor. Randevuların atanması. Noter ve banka işlemleri için randevularınız ayarlanıyor. İşlemler Almanya'ya geldiğinizde hızlıca tamamlanacak şekilde planlanıyor. İkinci aşama olan kuruluş aşaması Almanya'da şirket kurmanın en heyecan verici bölümü. Bu aşama yalnızca bir saat sürüyor. Noter işlemleri. Tüm evraklar eksiksiz bir şekilde hazır ve imzalar atıldığında şirketiniz tüzel kişilik kazanıyor. Banka işlemleri. Noter işleminden sonra Almanya'daki banka hesabınıza geçiyorsunuz ve hesap açılışınızı tamamlıyorsunuz. Tüm süreç Stahlmann Zeit tarafından organize edildiği için hızlı ilerliyor. Muhasebe sözleşmesi. Son adım olarak mali müşavirlerimiz şirketinizin muhasebe kayıtlarını başlatıyor. Artık her şey yolunda. Tescil ve açılış aşaması. Kuruluş tamamlandıktan sonra şirketinizin ticaret mahkemesi onayı gerekiyor. Ticaret mahkemesi süreci, şirketinizin sermayesi ödendiğine dair banka dekontu mahkemeye gönderiliyor. Hakim onayıyla ticaret sicil kaydınız başlatılıyor. Ticaret sicil kaydı. Onayın ardından şirketinizin resmi olarak sicile kaydediliyor ve artık tam anlamıyla faaliyete hazırsınız. İş planı ve kontrol aşaması. Şirket kurulumunu tamamladıktan sonra iş planınıza odaklanmanız gerekiyor. İş planı şirketinizin büyüme ve strateji haritasıdır. Stahlmann Zeit sadece kuruluş aşamasında değil, yıl boyunca da sizin yanınızda. Haftalık, aylık ve yıllık toplantılarınızda işlerinizi destekliyoruz. İşte Almanya'da şirket kurmanın tüm adımları bunlar. Daha fazla bilgi ve rehberlik için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.